Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu çalmış olduğum hareketli güzel eserin dersini daha önce işlemiştik. Hemen şuradan kartlar bölümünden ders videomuza ulaşabilirsiniz. Benzer e, yüzlerce ders videomuz var kanalımızda. Bizleri takip ederek bu ders videolarımızı çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bilginiz olsun. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videoların devamlılığı için de özellikle bu videolarımıza beğeni bırakarak, yorum yaparak bizlere destek olduğunuz takdirde sizler için e, bu tarz videolarımız sürekli olacak inşallah arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Dediğim gibi e, yüzlerce ders videomuz var. Zaman zaman türkü videoları, zaman zaman oyun havaları, zaman zaman halaylar, arabesk eserler, teknik e, bilgi içeren videolarımız doluyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Başarılar arkadaşlar. Hayırlı günler.